Ağrı'nın geçim kaynağı olan hayvancılık bitirilme noktasına getirildi. Yine tarım bitirilme noktasına getirildi. Ticaret bitirilme noktasına getirildi. Öyle ki şu an Ağrı'da çiftçiler tarlasını ekemiyor, hayvanını beslemiyor. Çünkü hem yem hem mazot fiyatlarındaki yüksek artışlar çok ciddi anlamda sorunlara neden oluyor. Yine değerli arkadaşlar, sosyoekonomik gelişmişlik düzeyi bakımında maalesef ilimiz her sene yapılan bu araştırmada 81 il arasında 79. sırada. Yani her zaman biz sondan 3. sırada yer almak durumunda kalıyoruz bu politikalar sonucunda. Oysa nüfusu bize yakın olan Çanakkale, Osmaniye, Kütahya ve Çorum'a ayrılan kaynak Ağrı'nın en az 2 katı. Yine nüfusu bizden daha az olan Isparta, Giresun, Aksaray, Uşak illerinin gelişmişlik düzeyiyle Ağrı kıyaslanamayacak düzeyde. Yani Ağrı'da yoksulluk ve yoksunluk aslında özel bir politika olarak izleniyor. Kentimizde istikrarlı olarak yapılan tek bir şey var. O da AKP'nin vaatleri, yani yerine getirmediği boş vaatler. Her dönem bakanlar, bürokratlar Ağrı'ya gelir, bol bol vaatlerde bulunurlar ama bu vaatler hep seçim vaadi olarak kalır. Arkalarına dönüp gittiklerinde de bu vaatlerini unuturlar. Şimdi de yeni bir şey keşfedilmiş. Artık bu vaatler SMS üzerinden yapılmaya çalışılıyor. Her cuma Ağrılılar AKP vekillerinin SMS'leriyle aslında güne başlıyor. Bu SMS'lerde müjde olarak bize daha önce cezaevi yapılacağı söylenmişti. Şimdi ise idari mahkeme kurulacakmış. Yani bir de bundan mutlu olmamız isteniyor. Sanki cezaevi açılınca, idari mahkeme açılınca Ağrı'daki yoksulluk, işsizlik ve eşitsizlik bitecekmiş gibi bir de insanların aklıyla dalga geçen bir yönetim anlayışı var.